Haydi. Haydi. Haydi yolun açık olsun. Hadi bakalım. Bu gidenin kim olduğunu bilmiyorum Lala. Yavru ceylanım niyetine yolculadım, uğurladım. Dikkat ettiysen yola da su dökmedim. Karışık meyve suyu döktüm. Gerçi yollar hep vitamin oldu. Neyse. Ortalık durulmuşken gideyim de Katip abiyi bulup yavru ceylanımın durumu hakkında bilgi alayım. Nerededir? Ne yapar? Ne oluyor ya Lala?
Devir abi gelsene bir Allah aşkına.
Ne oldu?
Şuraya. Devir abi, yeraltı dünyası beni çok pis kıskaca aldı abi. Biz bu koyu kalamarla birlikte bir kızı Zeynep sanıp kaçırdık. Oysa ki kız bir iş adamının kızı çıktı. Hay bununla da bitmedi ki biz kızı başkalarına karşı korurken bu sefer de katibin yancıları geldi, kızı kaçırdı abi.
Ya tamam be oğlum ya. O olay bitti geçti gitti ya. Allah Allah. Sahici bir action'mış gibi ne anlatıyorsun Devir abiye?
Sonu şaşırtmaçtı ama action bile yok. Sabahın erken sularında çocuğu kaçırdılar.
Ne? O sopa perverler mi kaçırdı yoksa lan cücüğü de?
Yok. Senin o petrol prensi Şevkin kaçırdı. Devir abi, göbeğindeki pamuğu yiyeyim, yardım eyle abicim. Eğer kızı getirmezsek oğlum cücüğü geri vermeyecek Şevki denen kapçık ağızlı.
İşte bunu kabul edemem.
Biz kulüpçüyken bunlardan 3 tane vardı. Birer şaplak atardın giderlerdi. Şimdi bunlardan 300 tane var. 300 şaplak atsan alkış tutuyor bellerler. Onun için temkinli olun. Tokat atarken ses çıkartmayın. Çoğalmasınlar. Katibi bulun. Adamlarından alsın kızı. Yoksa bana söyleyin. Ben katibin iknasını da ikmalini de gerçekleştiririm.
Ezik! Bekle oğlum. Bu Ulvi denilen hayvan tüccarı bu yolda sana yarardan çok zarar getirir. Gel cücüğü beraber kurtaralım. Ben evlat acısı nedir çok iyi bilirim.
Elbette bilirsin. Baban senin gibi bir evlada sahip olduğu için çok acı çekiyor.
Aynen öyle.
Bana bak lan. Eğer bu işte bir çıkarım varsa gözlüğünü çıkarırım, cız çıplak kalırsın Bronz Bilal.
Tek çıkarım bu mahalledeki huzur ve güven ortamını sağlamak. Bugün mahallenin bebe kaçıran, yarın beni kaçırır.
Ortaklar, yeter kesiştiğiniz. Şu an Güççü'nün saçlarını kesiyor olabilirler. Dilendiriyor olabilirler. Çabuk!
Hayır! Katip evi taşımadan yetişelim!
Berrak, ne dönüp duruyorsun kız öyle kontrolden çıkmış hacı gibi?
Kızım, Cevahir cüceye sünnet kıyafeti almaya gitti. Sen niye onunla beraber gitmedin?
Gidemem. Cevahir alsın. Ben disko topu kıyafeti istiyordum. Anlaşamayız.
Hayır o değil de bu Pırıl Zekai'ye seni seviyorum dediğinde gördünüz mü Zekai abaküs çarpmışa döndü.
Nasıl utandı ama kirişçik.
Yok canım, o utancından falan değil de aynı babası kılıklı işte. Babanız da söyleyemez beni sevdiğini. Bana seni seviyorum diyemez.
Ya Muazzez, evlenirken söyledim ya. O hala geçerli. Bir değişiklik yok yani.
Aşk olsun Kuddusi ya. Ne olur sanki söylesem bıyıkların mı dökülür? Hadi bekliyorum. De.
Ya. <laughs> Al bakalım onu. Ben dükkana gideceğim. Dükkanı açık bıraktım ya.
Yavrum çok içine kapanık be.
Şişt, bana bak. Sen de büyüyünce kızları seviyorum diyecek misin lan eşek kupası?
Tirsek enişte.
Şişt, babayla öyle konuşuyor mu? Çok ayıp Somer.
Konuşulur tabii tirsek. Yapıştır.
Ya birader kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ya birkaç soru sorabilir miyiz?
Sorun ama kolay olsun.
Sizi boncuk katip mi tuttu?
Yok, kendileri geldiler taşıyorlar. Allah Allah. Ya kardeş, katibi kendi telefonunuzdan arayabilir misiniz? Ne kadar yazarsa fazlasını veririz.
Vallahi arayamam, kusura bakmayın. Katip abi söyledi, birileri gelir soruşturur moruşturursa, bir şey sorarsa konuşmayın dedi. Bir şey söylemeyin dedi, kusura bakmayın.
Ya birader, bak biz o birileri değiliz. Biz başkasıyız. Eğer ki bize Katip abinin nerede olduğunu öğrenirseniz size çikolata veririz. <laughs> He? Enerji toplarsınız, daha hızlı taşırsınız. Al bakalım sen de birader.
Söyleyemem, kusura bakmayın.
Lan kesin. Oğlum o zaman verin lan çikolataları.
Ya gel oğlum.
Lan rahmetli bir ısırık verin lan.
Tamam.
Gel lan gel. Allah'ım ya.
Allah. Bak şimdi güzel kardeşim. Kardeş. Buyur. Al şu 20'yi, katibi bize sat.
40'a sat.
Alo. Katip abi neredesin?
Neydim ben senin ha? Ne oluyorum ne?
Eniştemsin. Tirsek eniştemsin.
Olur mu yavrum, evladım, ben senin birinci dereceden babanım. Babaya enişte denmez.
Tirsek enişte denir.
Oğlumuz bana enişte diyor. Tabii evde hep böyle bir dayı hegemonyasını yaşadığı için çocuk.
Ay Mürsel bana da yenge diyor. Hatta bazen Bülent Başkan diyor. 3 yaşında çocuk karıştırıyor kavramları işte.
Yok kurabiyem. Bende baba figürü yok. Titrek enişte figürü var bende. Oğlum beni baba yerine koymuyor. Tam pısım Mürsel.
Dur bir tanem ama.
Nereye duruyorum ya?
Bebeğim babaya öyle deme, tamam mı? Baba de. Bak çok üzülüyor, tamam mı oğlum?
Son derece fakir ve izbeymiş ya.
İnşallah katip atar damar yapmaz.
Ortağım ben bu boncuğu teke tekte döverim. Tamam mı? Ama çok pis nazar var katoda. Geçen gelmiş bana, tamam mı? Diyor ki ne? Plastiksin falan. Ama işte ailene bağlısın dedi. Dedi. Seval'in boşama noktasına geldik hacı. Adam haset haset.
Oğlum gizli hasetle gündem yaratma lan. Sus. Yetersiz, yürü hadi.
Hadi abicim hadi. Lala sen arabada kal.